Canlı börek kokuyor yine. Babaanne babam mı geldi? Hey, baba! Allah'ım şükürler olsun. öyle çok korktuk ki. Değil mi Hilal? Size afiyet olsun. Annem. Etme hanım. Asıl sen etme. Evlat acısını yüreğimde duya duya. Ben de yürek kalmadı. Vazifem batsın. Azize'ye ve bana ettiklerin yetti artık Cevdet. Senin bize ettiklerini yudan etmedi be oğlum. Ana yapma. O senin bütün gece yolunu gözledi. Sen gene geceyi dışarıda geçirdin değil mi? Ama bu hiç kimseye alakadar etmez. Bu akşam kızınızla görücü gelecek. Bu size alakadar eder mi Alpay Cevdet? Kim gelecek görücü? Benim rızam yok baba. Annem zorla verecek beni. Benim rızam olmadan veremez kızım. Senin rızanı olsun olmasın, bu akşam yıldızı istemeye geliyorlar. Kim gelecek Azize? Kim isteyecekmiş? Başhekim Mustafa Sami Bey. İyi gelsin benden istesin o vakit. Lüzum yok Ali Kemal'den isteyecek. Benden isteyecek dedim Azize. Cevdet, kumandan, geçmiş olsun Teğmen. Size de, abayım. Cevdet odama gel. Aha. Geçmiş olsun. Hadi kızlar. Azize hanım siz de buyurun lütfen. Anlamadım. Mühim bir hususta konuşacağız. Buyurun lütfen. Yürü. Faytonu da bekliyorum. Cevdet. Cevdet. Sen yokken Azize Hemşire bir kadından söz etti. Sizin pusuya düştüğünüzü oh söylemiş. Öyle değil mi Azize Hemşire? Azize? Bize bu kadının kim olduğunu söyleyebilir misiniz? Komutan, önemli biri değil. ...bir falcı söyledi. Falcı mı? Hı hı. Pek falcılara itimat edecek biri değilsiniz. Oysa... Eğer bizden bir şey saklıyorsanız... ...bedeli ağır olur. Öyle değil mi albay? Kumandan haklı. Bize pusu kuruldu Azize. Eğer biri sana malumat verdiyse kim olduklarını bulabilmemiz için miyim? Tekrar soruyorum. Size Cevdet'in pusya düştüğünü söyleyen kadın kimdi? Ben de tekrar söylüyorum. Bana bunu söyleyen bir falcıydı. Hatta ee, sizin eşiniz Veronika hanım da tanıyor kendisini. Kendisi çok meşhur ve efsunlu bir falcıdır. Her söylediği çıkar derler. Nitekim öyle oldu. Şimdi müsaade ederseniz ben hastaneye geç kalmak istemiyorum. Müsaade sizin buyurun lütfen. söylemesi için bir sebep yok kumandan. İyi o halde. Senden gördüğüm da ailenden de görmek isterim. Ölmez Hasan'ın başına bir ödül koydurdum. O adam ne yapıp edilecek ve canlı bulunacak. Bu pusuya kalkışırken niyeti neymiş? Kimden emir almış öğrenmeye mecburuz. konuyla alakadar olacak bu bana. Leon bugün istirahat etsin. Lütfettiniz. Sen de falcılara, büyücülere gideceğine oğlunla alakadar ol istersen. Bir kadına gitmişsin. Yanlış mı duydum yoksa? Doğru duymuşsun. Ee, ne dedi bakalım? Nasılmış istikbalimiz? Kocanız Küçük Asya'ya hükmedecek sanlı bir kumandan olacak dedi. Tüm dünya onun önünde diz çökecek. İngiliz, Alman, Fransız ordularında bile onun kahramanlık hikayeleri anlatılacak. Osmanlı'nın sonunu bu büyük kumandan getirecek dedi. Sen Atina'ya dönmek istiyordun değil mi Veronica? İstersen ilk gemiyle gönderelim seni. Ha? İster misin? <laughs> Leon burada olduğu sürece ben de buradayım. Majesteleri. Olmuyor baba tamam. Olmuyor bırak. Ah oh, Tevfik. Ah oh, Tevfik. Baba. Bu Tevfik senin dilini neden kesti? Bir şey mi saklıyor bu adam? Baba söyle bana söyle. Ne saklıyor bu adam? Ne saklıyor? Gel. Ölmez Hasan'la ilgili malumat var mı? Bir istihbarat gelmemiş Miralay. Gelmemiş. İstihbaratı sen bulacaksın. Siz bulacaksınız. Öyle oturarak bekleyerek olmaz o iş. Anlaşıldı mı? Baş üstüne Miralay. O herifi bulacaksınız. Bulduğunuz yerde de vuracaksınız. Ama Yunan karargahı canlı istiyorum demişti bize gelen ilanlarda. Karşıma çıkıyorsun ha? O Bu iti bulacaksınız. Bulduğunuz yerde de vuracaksınız. Anlaşıldı mı? Kaza süsü Ne bileyim kendinizi hedef haline getirin. Nefsi müdafaa deyin. Anlaşıldı mı? Baş üstüne Miralay'ım. Anlaşıldı mı asker? Baş üstüne. Çık şimdi. Ne? Azize, hemşire geldi komutanım. Oğlum alsanıza içeri. Ölme Hasan'la alakalı telgraflar evvela bana iletilecek. Bas üstüne. Bir de bana kahve söyle. Sade odama yollasınlar. Bas üstüne komandanım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.